Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Forza Horizon üçe hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Çok istediğim araba. Oha, o neydi lan? Uçtu gitti yanımdan. dokuzuncu levelde biri geçti gitti arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, G T A gibi açık bir dünya, istediğiniz yere gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Şehrin içine gidin. Biraz daha şehirden dışarıdayım şu an ama burada abi test, araba hızı testi burada çok güzel yapılıyor. Bugün trafik biraz daha fazla öbür günlere bakarak, niye böyle olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimal daha çok online'da fazla kişi olduğu için ondandır arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz. Gördüğünüz üzere istediğim arabayı sonunda getirdim arkadaşlar. üç buçuk saatlik yarıştan sonra E altmış üç A M G Mercedes'imizi aldık. beş yüz seksen standart onanımda beygir arkadaşlar. altı yüz doksana kadar çıkardık ve bakalım bu arabayla neler yapabileceğiz bu bölümde arkadaşlar. Sizden sadece bir şey istiyorum. O da motivasyon için beğeni butonu arkadaşlar. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Eğer böyle videoların tekrarını izlemek istiyorsanız ya da yeni bölümlerini izlemek istiyorsanız arkadaşlar. Şimdi arabayı biraz tanıtayım. Ondan sonra bir hız deneyim, deneyimi yapalım. Ben de bilmiyorum ne kadar çıktığını. İlk deneyimi sizlerle yapmak istiyorum arkadaşlar. Tahminim bir üç yüz seksene çıkar bu. üç yüz seksen üç yüz doksan. Çünkü tam modifiye olmadı. Param yetmedi maalesef. Ama biraz daha yarış yaptıktan sonra onları da şey yaparız arkadaşlar. Ee, daha da yükseltirim. Ondan sonra zaten üç yüz elli tane araba var. Bir sürü araba var arkadaşlar. Yani bu ne demek? Bir sürü bölüm demek arkadaşlar. Bir sürü, her bölümde yeni bir araba tanıtacağım. Ve istediğiniz zaman söyle yazabilirsiniz yoruma. Abi bu arabayı tekrardan bir test eder misin? Değişik e, modifiyeler şundan bunlardan. Onları da yaparım tabii ki arkadaşlar. Sizden sadece bir şey istiyorum. O da beğeni butonu. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi. Oha, yüz yirmi üçüncü levelde. Oha oha oha. Araba inanılmaz güzel arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel. Ee, V sekiz motoru var, turbolu. İnanılmaz güzel bir araba arkadaşlar. İçi de çok güzel zaten. Muazzam. Ee, isterseniz abi sesi beni, beni benden alıyor zaten. Sesi başka abi. Bir dinle, bir dinle. Diyecek başka söz var mı abi? Ne? Yok, bence yok. Yani roket roket. Şahane bir şey be. Şimdi isterseniz yavaş yavaş şu otobana doğru gidelim ve orada basalım, bir görelim ne kadar gittiğini arkadaşlar. Hadi bakalım. Geliyor mu araba? Gelmiyor. Çok güzel. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Oraya geldim mi orada zaten <laughs> abi. Öyle bir basacağım ki. Yani bir yani yoruma yazın arkadaşlar. Kaç yaptığımı yoruma, yoruma yazın. Çünkü ben anca videoyu editlerken e, görebileceğim. Aşağı baktım mı abi, gözümü yoldan ayırdım mı çarpıyorum. E, ondan yola bakacağım ben. E, sonradan zaten e, videonun başlığında görebilirsiniz. Ne, yani yazmam ne kadar yaptığını ama böyle bir üç yüzün üzerinde, üzerinde kesin olur. Siz yoruma yazın abi kaç yaptığımı. Ondan sonra o yorumu da beğenin arkadaşlar. Hep beraber görelim kaç yaptığımızı. Şimdi otobanda yavaş yavaş geliyoruz arkadaşlar.
Şimdi geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi kazamız mübarek olsun diyoruz. Ve yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Beşinci vitesinden başlanmaz tabii ki. Şimdi hazır mıyım abi? Ben hazırım. Uf, heyecanlandım lan. Vallahi bak çok hızlı araba. İnanılmaz hızlı abi. Gelmiyor değil mi araba? Temiz. Haydi bismillah. üç, iki, bir, let's go. Dediğim gibi abi ne kadar çok trafik var ya. Kaç gittiğimi bilmiyorum yemin ederim. Göremiyorum çünkü. Oraya baksam işim bitti. Oo yandım abi. Kaç gittiğimi göremiyorum şu an. üç yüz yetmiş sekizi görüyorum. Oo bakamıyorum ha. Vallahi daha kaza yapacaktım ha neredeyse. Abi kaç gittiğimi görüyorum. üç yüz doksanı gördüm. Oha! üç yüz doksan abi. üç yüz doksan beş. üç yüz doksan beş. Sen ne diyorsun abi? üç yüz doksan beş. Daha full e, modifiyeli araba bile değil. üç yüz doksan beş abi. Wow. O kadar yapacağımı bilmiyordum yemin ediyorum bak. Abi kaza da yaptık, arabayı mahvettim lan. Abi kusura bakma abi ya. Yengeyi mi? Sen de iyisin. Problem yok. Aman aman. Aman. Sakın bunu size denemeyin abi. Zaten <laughs> böyle bir araba ol keşke Allah verse yani. Herkese versin böyle bir araba ama e, zengin olmanız <laughs> lazım abi. E, şöyle bir küçük tur atalım arkadaşlar. üç yüz doksan beş be. Abi öbür tarafın yoluna geçmişsin abi. Yolu o kadar yapınca unuttum yemin ederim. Bak nerede gittiğimi. üç yüz doksan beş abi. Vay be, zaten otoban bitiyormuş ama şuradan bir bayır rekoru olduğu için fazla da yapamazdık ama üç yüz doksan beş. Sen ne diyorsun kız? Böyle hızlı bir adam, e, araba yok mu abi yarış yapacak benimle? Yanlarına gittim mi arkadaşlar? Şeye bastım mı? Kornaya bastım mı? Onlar da kornaya basarsa abi yarış yapabilirsiniz. Güzel bir araba bulayım ha, bu ne? Yarışacak hızlı bir araba bulayım. Gör bakalım. Çıkar bir tane karşımıza, çıkar. Şehire doğru geliyoruz yavaş yavaş. Öbür yola geçelim. Öbür taraftan kesin biri gelir abi. Yok mu lan hiç? Birinci levelde sen ne yapacağım yavrum be? Hadi oğlum hızlı bir araba geçse de onu vallahi bak yarışmak istiyorum ha. O ne lan? Hiç gelen giden de yok.
You have a bucket list challenge to complete nearby.
No thank you very much. No thank you. No thank you.
Would you like me to set a route there for you?
Şu ne? yirminci level. Oha. Yok abi ben bunu dünden geçerim.
Şuradan gidelim abi. Şehrin içine bakalım. Şehrin içinde kesin bir araba ya da bir şey çıkar arkadaşlar. Şöyle bir hızlı bir araba gelse var ya. Ulan ben öbür yola... Ha, şuradan gideceğim. Hızlı böyle bir araba gelse vallahi bak yarışmak istiyorum ha. Tabii onlar da yarışmak isterse. Aha geliyor iki tane. Geliyor iki tane. Oh yes. Thank you. Oha oha oha. Yuh. <laughs> Bana doğru geliyor. Bunlar da yavaş arkadaşlar. Bize hızlı bir şey lazım. Buluruz buluruz. Bunlar normal araba. Bunlarda bir şey yok. Online olan araçlarla bir tane daha geliyor. Hangisi? beşinci levelde. Var mısın koçum? Aa var vallahi. Aa vallahi var. A abi turuncu oldun mu? Ee, yarışa varlar. Baba gidiyor. Gel lan gel. Sen kimle yarışacağını bilmiyorsun abi. Oha oğlum siz ne hep aynı yoldan geliyorsunuz lan? Dur dur araba buldum. Bakın hızlı mı bilmiyorum ama. Abi asıl böyle arabalardan korkacağım var ya. Aha gidiyor abi. <laughs> Kaza yaptı. Var mısın lan? Oha! Sen var mısın? Aa vallahi var. Geliyorum yavrum, bu daha hızlı. Hadi gel. <laughs> Bastı gidiyor abi. Oha hızlı lan. Vallahi şaka maka hızlı ha. Hadi yarışa hazır mısınız abi? Bastı gidiyor oğlum bu. Oha hızlı lan. Dur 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 dur. <laughs> Çarptı. Gelir o gelir. Daha ben basayım o gelir şimdi. Yemin ederim geliyor. Oha geliyor. <laughs> Vallahi geliyor. Geliyor abi. İkisi de geliyor lan. Oha. Aa son anda kurtardım. Abi yavaş yavaş yavaş. Hah. Vay be. Anam arkamda, ben de yavaşlıyorum. Arkamda adam. Hadi gel yavrum. Gel. Gel. Vallahi geliyor lan. Acayip hızlı araba lan. <laughs> Kaza yapmayalım. Bak arkamda arkadaşlar. Aşağı map'e bakın map'e. Turuncu şeyi görüyorsunuz arkamda. Ha kayboldu gitti. Çüş. Oğlum başka. Terbiyesiz lan. Manyak mısın? Durdur ki. Bak yine dönüyor. Yarışmak mı istiyorsun? Aa yarışmak istiyormuş, tamam. Yarışmak istiyormuş. Ben de diyorum niye etrafında dolanıyor? Gel yavrum gel. Daha deminkini yenim, seni de yenim gel. Gel gel gel. Oğlum daha içinden geçerim seni ha. Hadi gel. Oğlum hızlı lan, bu da hızlı. Bu da hızlı. Ben de diyorum niye öyle durdu? Aha öbürü de geldi. Oha üç kişi. <laughs> Of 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 of. Çabuk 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 çabuk. Bas yavrum bas. Gelin ben yetişirim oğlum size, yetişirim. Siz bekleyin beni. Çekil lan çekil.
Gittiler ama. Ha beklemişler lan beni. Gel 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 gel. Oğlum niye önüme geçiyorsunuz durduk yerde? Manyak manyak hareketler yapmayın ya. Abi zor lan bu arabayı kontrol etmek. Vallahi zor. <laughs> Çok zor be. Geliyorlar, şunlara bak. Gel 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 gel. Birinci götürüyoruz yavrum. Geliyorlar. Oo tam arkamda ha. Tam arkamda geliyorlar abi. Abi biz roketiz ya. Yetişemezler bize. <laughs> Ama yine de bayağı hızlı geliyorlar ha, şaka maka. Şuna bak da ta, tam arkamdalar. üç yüz yetmişle gidiyorum. Adamlar yine de geliyor. Vay be, onlar da kaza etti. Vay be abi. Güzelmiş. Güzelmiş de şimdi bunlar peşini bırakmaz ha. Yapıştılar bize. Takipçi mi lan yoksa? Vay be abi, güzel bir bölüm oldu yemin ediyorum. Vallahi bak çok keyifli bir bölüm oldu arkadaşlar. Böyle yarışlar falan çok güzel oluyor abi. Bir de araba hızlı oldu mu? Aa yine geldiler. Araba hızlı oldu mu daha güzel oluyor. Hadi bakalım garajımıza gidelim arkadaşlar. Ve arabayı park edelim. Vallahi bak güzel bir bölüm oldu diyebilirim. Bayağı bir eğlendik, hızlandık, gittik. üç yüz doksan beş abi be. Neredeyse dört yüz yaptık ya. Basmıyorum bile ha, vallahi bak basmıyorum bile. Basayım mı? Basayım mı? üç, iki, bir. Pat hadi yavrum. Aa, önümü kesiyor, önümü kesiyor terbiyesiz. Kaçtan gidiyorum abi? üç yüz kırk beş daha hiçbir şey abi. Onlar da geliyor. Oo burası tehlikeli. üç yüz yetmiş. üç yüz yetmiş abi. Bayır yukarı üç yüz yetmiş bir. Oha arkamdalar lan. üç yüz yetmiş bir. üç yüz yetmiş üç. Abi otoban bitti. <laughs> üç yüz yetmiş dört hadi yavrum. Oha arkamdalar. üç yüz seksen, seksen bir. Yine gidiyoruz ama bittik abi. Yol bitti lan. Yok yok arkadaşlar. Of, kusura bakma. <laughs> Arkadaşlar güzel bir bölüm oldu diyebilirim. Çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Bir dahaki bölüme görüşürüz arkadaşlar. Daha güzel bir bölümden tabii ki daha hızlı bir arabayla görüşmek üzere. Hadi yavrum şimdi dönder şu arabayı hadi. Hadi lan yapabilirsin hadi. Ha şöyle. A M G'nin gücünü göster yavrum. <laughs> Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.